Hanımefendiler, beyefendiler, bugün hakikaten çok mesut bir gün bizim için. Çok sevdiğiniz bir sanatkar aramızdan çok mesut bir hadise için yakında tamamen ayrılacak. Belki de bu vesileyle sizlere son şarkılarını verecek, son konserini takdim edecek. Huzurunuzda Aylâ Doğanay. Belki misafirlerimiz ve dinleyicilerimiz de merak ediyorlar. Ne sebeple ayrılıyorsunuz İstanbul Radyosu'ndan?
Eşimin vazifesi dolayısıyla Kıbrıs'a tayin edildi.
Kıbrıs'a gideceksiniz.
Evet.
Belki orada da konserler verirsiniz.
Evet efendim.
Saz arkadaşlarınızı takdim etmedim. Lütfen bana yardım edip tek tek kendilerini takdim eder misiniz?
Cevdet Çağla,
Cüneyt Orhan'ı tekrar edin.
Cüneyt Orhon, Fikret Kutluğ, Burhanettin Ökte ve Necdet Yaşar. İsmail Baha Sürelsan'ın Bûselik şarkısı. Güle sor, bülbüle sor, halimi hicranımı dinle. Güle sor, bülbüle sor, halimi hicranımı dinle, dinle. Güle sor, bülbüle sor, halimi hicranımı dinle, dinle. Ağlarım şimdi seviştiğimiz o yerlerde seninle, seninle. Ağlarım şimdi seviştiğimiz o yerlerde seninle, seninle. Sönüyor nuru hayatım, bu tehassürle Sönüyor nuru hayatın bu tehassürle eninle. Ağlarım şimdi seviştiğimiz o yerlerde seninle, seninle. Ağlarım şimdi seviştiğimiz o yerlerde seninle, seninle.
Çok teşekkür ederiz Aylâ Doğanay. Çok teşekkür ederiz saz arkadaşları.